Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın Çin sürümünden yani nasıl hesap değiştirsin onu göstereceğim. Bazıları hani <clears throat> 2-3 tane hesap açamadıklarını söylüyor. Yani sadece tek bir hesapla oynuyorsun diye söylüyorlar ama öyle değil. Evet, yani baya baya hesap açabiliyorsun. Ancak bunun için QQ veya WeChat hesaplarını çoğaltman lazım yani. Farklı numaralar kullanarak fazladan hesap açman lazım. Hem QQ için hem WeChat için. Şimdi buradan ayarlara geliyoruz. Buradan şimdi bak, WeChat'te giriş yaptığım için WeChat'e tıklayacağım. QQ ile giriş yaptıysan QQ'ye basacaksın. WeChat'e basıyorum. Buradan maviye tıklıyorum. Sonra gördüğünüz gibi bu ekrana atıyor tekrardan. Sonra eğer WeChat'ten yedek bir hesabın varsa WeChat'e girip ayarlardan hesap değiştire basıp diğer hesaba geçiş yapıp ondan sonra tekrar buraya gelip buradan şu kutucuğu işaretleyip WeChat'e tıklamanız lazım. İkinci WeChat hesabına öyle geçiyorsun. Benim ikinci QQ hesabım, yani ben aslında benim ana hesabım QQ'ye bağlı. O yüzden QQ.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, QQ ile giriş yaptık. Gördüğünüz gibi hesap değiştirdim.
Bugün Brawl Stars'ın Çin sürümünden Yani nasıl hesap değiştirsin onu göstereceğim.
Böyle.
Yalnız kayıt durdu. Benim cihazda şey var. Bazıları hani
Sadece oyunlardayken kayıt yapabiliyor. 2-3 tane hesap açamadıklarını söylüyor.
Yani Mobizen kullanmamın nedeni de bu.
Yani sadece tek bir hesapla oynuyorsun diye söylüyorlar ama öyle değil.
Sadece Mobizen'e kayıt yapıyorum. Yani şu an Mobizen yok.
Evet, yani baya baya hesap açabiliyorsun.
Telefonun kendi kayıt uygulaması sadece oyunlar için kaydediyor.
Ancak bunun için QQ veya WeChat hesaplarını çoğaltman lazım yani.
O yüzden kayıt otomatik kaydedildi. Ben şimdi iki videoyu birleştireceğim, öyle atacağım YouTube'a.
Farklı numaralar kullanarak fazladan hesap açman lazım. Hem QQ için hem WeChat için. Şöyle açalım sırayı. Şükür, çok güzel. Şöyle 200'e ne alsak acaba? Şu değişik kutudan mı açsam ya, ne yapayım? Şöyle alalım hadi ya. Arkadaşlar bir de bastığın gibi gelmiyor yani. 3 saat bekliyorsun ekranda. Böyle tıklıyorsun tıklıyorsun, geç algılıyor kutu. Elmas alamıyoruz. Almak için bunu parayla alınmış hali lazım. Ben bunu bedava aldığım için bu çalışmıyor yani. Yarısı gitti zaten şu an.
Şuradan değişik kutu açalım şöyle. Bak böyle bir kutu daha var gördüğünüz gibi. Bak basmıyor ya, bassana ya. Arkadaş ya ne aksuarmış ya. Ya başlayacağım aksuara, iki tane açtım. İkisinde de al işte. Yetmiyor. 32 tanesini ne yapacağım? Hiçbir işe yaramayacağı için. Şu kutudan açalım. Bu da hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Boş. Sadece altın ya da şey mücevher veriyor. Mücevher mi pardon. Altın ya da güç puanı. Başka hiçbir şey yok. Bak bu kadar. O kadar. Sadece altın alıyorsun, güç puanı alıyorsun. O kadar kötü bir şey. Artık bitti. Bir şey alamıyorum yine. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hadi güle güle.